Aralarında Bodrum'dan 6 olmak üzere toplamda 9 okulun yer aldığı e-Twinning projesi kapsamında öğrenciler işaret diliyle pandemiye dikkat çektiler. Bodrum'dan Umurça İlkokulu 4B ve 3C Şubesi, Özel İzgi Kültür Koleji, Güler Mustafa Kızılağaç İlkokulu, TED Bodrum Koleji, Amiral Turgut Reis İlkokulu, Ankara Faruk Eraslanoğlu İlkokulu, Zonguldak Devrek İstiklal İlkokulu ve Tunus'tan Ecole Primaire El Amal Hammamet Okulu, Bir Varmış Bir Yokmuş adlı uluslararası e-Twinning projesi geliştirdi. Çocuklara okumayı sevdirmek, masalları unutturmamak, hayal dünyalarını geliştirip yazma becerilerini geliştirmek amaçlarıyla hazırlanan öğrenciler, dijital ortamda masal kahramanları oluşturdular, evrensel dilde masalları okudular, kendi masallarını yazdılar, masalların afişlerini hazırladılar, güvenli internet kullanımı ile ilgili etkinlikler yaptılar. Projenin sosyal sorumluluk ayağında görme ve işitme engelliler için iki ayrı çalışma yapan öğrenciler, işaret diliyle buluşmayı durdurmaya ve sağlıklı yaşamaya birlikte yardımcı olabiliriz mesajı verdiler. Görme engelliler için masal tekerlemelerini seslendirerek Görme Engelliler Okulu'na EBA'da içerik oluşturdular. Çalışma, Muğla İl ve Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde iyi örnekler içerisinde gösterildi.